İslam inancının özü tevhiddir. Peki bu tam olarak ne anlama geliyor? Hadi başlayalım. Aslında İslam'daki her şey tek bir temel ilkeye dayanıyor. Peki nedir bu ilke? İşte o ilke tevhid. Kısaca Allah'ın bir ve benzersiz olduğunu kabul etmek demek. Ortağı ya da eşi yok. Bunun en net özeti şu ifadede gizli. La ilahe illallah, yani Allah'tan başka ilah yoktur. Bu inancın en mükemmel tanımı Kur'an'daki İhlas suresinde yer alıyor. Gelin ayet ayet inceleyelim. Sure, çok net bir ifadeyle başlıyor. De ki, o Allah birdir. Her şeyin başlangıç noktası bu. Sonraki ayet, Allah Samed'dir. Yani o kimseye muhtaç değil ama her şey ona muhtaç. Ve devam ediyor. O doğurmamış ve doğmamıştır. Bu, onun biyolojik sınırlamaların tamamen ötesinde olduğunu gösterir. Ve son olarak hiçbir şey ona denk değildir. Yani yaratıcıyla yarattığı hiçbir şey kıyaslanamaz bile. Peki bu birlik inancı sadece metinlere mi dayanıyor? Aslında etrafımızdaki dünya da buna işaret ediyor. Mesela evrenin mükemmel düzenine bir bakın. Bu kusursuz uyum tek bir yaratıcının varlığını düşündürüyor. Bir an için düşünelim. Ya birden fazla tanrı olsaydı? Kur'an'a göre sonuç ne olurdu? Bakalım. Ayet diyor ki o zaman her yerde kaos olurdu. Çünkü farklı iradeler birbiriyle çatışırdı ve düzen bozulurdu. Tevhidi anlamanın en iyi yollarından biri de tam zıttına bakmaktır. Yani şirke. Bakın, şirk insanı paraya, statüye, başkalarının ne dediğine köle yapar. Tevhid ise insanı özgürleştirir. Çünkü artık tek bir yaratıcıdan başkasını memnun etme derdiniz kalmaz. İşte bu gerçek bir iç huzur demek. Peygamberin öğretileri de bu ayrımı çok net yapar. Tevhid cennetin anahtarı iken şirk en büyük günah. Gördüğünüz gibi tevhid sadece bir inanç meselesi değil, hayata komple bir bakış açısı sunuyor aslında. Peki herkesin sadece tek bir yaratıcıya karşı sorumlu olması, insanlar arası ilişkiler için ne anlama geliyor?